Tamam abi. Hasan yanımıza gel.
Vallahi Hasan korkuyorum köpekten. Yalana gerek yok bak.
Bak ben de korkuyorum Hasan.
Baştan diyeyim. Ya bir kere konuşunca şey yapıyorlar ya aslında köpekler. Yine de elimde sopa var, şey olmaz değil mi? Saldırmaz.
Hasan öyle bakma bak korkuyorum.
Hasan köpekten tarafa geçeceksin yavrum sen. Kaça gidiyorsun Hasan?
Yavru Hasan.
8'e.
8'e mi?
Lise 1'e geçtim.
Sınav nasıldı?
Abi görüyor musun doğa süper ya.
Niye?
Burada koyun gidiyor.
Sağlık olsun, boş ver bir. Sınavsız alan okullar var, oraya geçersin ya. Ben de senin gibi öğrencileri okutuyorum. Link öğretmeniyim Hasan ben. Vallahi tanıştığıma memnun oldum ya. Vay be, nereden nereye kayınço görüyor musun?
Aynen.
Geldik Hasan'la tanıştık. Ağrı'dan
Hasan iyi Hasan.
tanıştık oldu az daha. Ya çoban köpekler.
Hasan senin şu siyah köpek bana ters ters bakıyor.
Oyunlara dokunmayacağım.
<laughs>
Pek yakın gitmeyeceğim ben diyeyim.
Aynen.
Aşağıda var kayınço bak, sert bakıyor kızım.
Aa, o çok tehlikeli bakıyor. Hasan ben şimdi koyun aldım bıçağıma. <laughs> Ne yapar o köpek?
Hiçbir şey yok.
Yapmaz mı?
Oyunlar kaç lira Hasan ya?
Oyunlar 150.
Vay be.
İyiymiş. Kurbanlık veriyor mu bir tane?
Var.
Bunların hepsi kurbanlık.
Kurbanlıklar kaç lira? Hepsi değil ya. Hepsini verirse adama ne kalacak?
Var 1600.
<laughs>
Seneye ne yapacak Hasan, ne yiyecek?
Değil mi?
Kurbanlar biraz, bak kurbanlığı çok yiyorsun ha. Kurbanlık yapalım.
Nereye geldik biz böyle ya?
İleri tepeye çıkalım, oradan da geri gidelim.
Hangisine?
He?
Hangisine?
Şu sırta ya. Öyle değil mi Hasan?
He. İleride bizim evde.
Arkadaşlar. Ne güzel esiyor ama var ya. Görüyor musun Hasan şu bak. Hasan bu. Bu da eniştem. Neyse eğer yine çekmeye değer bir şey görürsek çekeriz arkadaşlar.
Evet.
Hadi şimdi ben de şöyle göstereyim kendimi.
Bir tane adama satmış.
Şimdi görüşürüz tekrardan. Allah'a emanet.
Ben kendim ineceğim.
Arkadaşlar son bölümde gördüğünüz gibi karnımızı doyurma var. Arabamızı buraya çektik. Karnımızı doyurma var.
Azra'yı çekmiş Azra. Taş, bulak da taş bulduk şöyle güzel olsun.
Bir yandan ise ateşimizi yakmaya çalışacağız.
Ateşimiz yansın.
Burada kurumuş dallar mı diyelim enişte bunlara?
Aynen.
Evet, ateş yakabilecek misin bakıyorum. Bakın hiçbir gazete falan bir şey yok şu anda gördüğünüz üzere. Doğal olarak yakmaya çalışacağız.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Peçete getireyim mi?
Ne abi Ecik.
Yanar da biraz uğraşacak. Neyse eniştem yaksın orayı. Ben size yani buraya şimdi sereceğiz. Bakın manzaramız burası. Baya güzel. Neyse biraz ortalık şeyini alsın yani. Bir şeyleri falan hazırlamaya başlayalım. Sonra tekrardan video kaydını başlatırım. Hadi görüşürüz şimdi. Sizin için bir durum güncellemesi yapıyorum. Şu anda ateşimizi böyle bir şekil vermeye çalıştık. Bu arada şu gördüğünüz şeyler falan var ya, ağaç dalları falan filan. Bunların hepsi kırık. Yani hiçbir ağaca kesmedik, zarar vermedik. Zaten baltamız da yok, öyle büyük bir baltamız yok. Küçücük bir şey var. Onunla da bir şey yapılmaz. <laughs> Yani kuru olduğunu şuradan göstereyim ben size ya. Görüyor musun? Ağaç kurumuş kurumuş. Hadi neyse biraz daha devam edelim. Ondan sonra tekrardan kamerayı açacağım ben size. Karnımızı doyurmamız lazım, acıktık. Evet arkadaşlar, şimdi bunun içine suyu koyduk. Burada su ısınacak, sonra bunu çay yapacağız. Şu şekilde göstereyim, çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Bayağı iyi oldu. Nasıl oldu?
Güzel.
Hoşuna gitti değil mi? Ama şu manzara süper değil mi ya?
Aynen.
Var ya gerçekten süper. Şimdi ise birkaç patlıcan, biber falan koyacak eniştem. Onları ayarlayacağız işte.
Gel abiciğim.
Şimdi bizi patlıcanları falan yıkayacağız. Ben tekrar açacağım. Bunları poşetin içinde yıkadık. Burada tekrardan çayımız olmaya devam ediyor. Yani suyumuz ısınmaya devam ediyor. Yani aslında buradaki amaç gezmek, dolaşmak, yani zaman geçirmek. Hani dediğim gibi çok böyle uzun müddetli bir iş yapmayacağız. Sadece işte patlıcan falan böyle, çay falan, ekmek falan bu şekilde takılacağız. Bu şekilde işte arkadaşlar. Nasıl demliğimiz güzel değil mi? Evet güzel. Manzaramızı tekrardan göstereyim ben size. Of var ya çok yoruldum ya. Burada işte termosumuz falan var. Buraya oturacağız işte, bir şeyler yapacağız. Yoruldum, gerçekten yoruldum ve acıktım yani. Bir önceki videoları izleyenler bilir, eğer izlemediyseniz açıklama kısmında linkleri koyacağım, onları izleyebilirsiniz. Çok zorlu yerlerden geldik ya. Veya bu videonun başına her bölümün bir trailerını, bir fragmanını koyarım. Evet, benim diyecek başka bir şeyim yok. Sizi bu güzel manzarayla baş başa bırakıyorum. Tekrardan görüşeceğiz efendim. Kusura bakmayın böyle kesit kesit oluyor ama yani bu işler böyle ve tripodu da yanıma almadım. Onun için. Hadi görüşürüz. Daraldım. Çay ısınmaya başladı gibi değil mi?
Hı hı.
Patlıcanlar zaten olur.
Tek tek olduğu gibi onlar da.
Yani. Şurada önemli olan su.
Biberler doluyor zaten hemen, sıkıntı yok ya.
Önemli olan su. Su dolduktan sonra hiçbir sıkıntı kalmaz.
Biberlerin olmasını beklemeyeceğim.
Böyle işte arkadaşlar yani. Bekliyoruz şu anda.
Evet arkadaşlar, gözüme duman geldi. İyi, bekliyoruz işte de yani biraz su ısınsın işte. Hani patlıcanlar biraz olmaya başlasın. O şekilde yani. Evet arkadaşlar, ufaktan ısınmaya başladı gibi. Patlıcanlar oldu zaten. Patlıcanlar patlayacak duruma geldi. Burada şimdi eniştem biberleri koyacak. Acıktım ama. İşin şeyi bu. Ben biber yemiyorum. Benim için koyma yani. Sen kendi yiyeceğin kadar koy.
Ben yerim hepsini ya. Ben seviyorum bunları.
İyi yersen sıkıntı yok.
Ben daha çok seviyorum. Hele kırmızı etten.
Size bir türlü sofra kısmına geçemedik. <laughs> Çünkü su biraz geç ısınıyor. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Saat kaç oldu bakın. Saat 4.30.
Poşetler kaybolmaz.
Gördün mü? Saat 4.30 vallahi.
Hani
Neyse hadi yine görüşürüz. Muhtemelen bundan sonra bir şeyler yerken kısmını görürsünüz. Yani hazırlarken kısmını görürsünüz. Artık çünkü yok yani. Beklemeye şeyimiz yok. Şu an gözüme duman kaçtı ve konuşamıyorum, evet. Neyse hadi devam ederiz. Biraz uğraştırdı ama değil mi?
atıyorum hepsini.
Benim hiç fark etmez. Sen işte nasıl yapabiliyorsan yap.
Az bir şey daha atayım onlara.
Az bir şey daha at.
Şöyle nasıl?
Yani.
Demli de olmasın. Açık olursa ekler. Demli olursa çözülüyor.
Arkadaşlar biz bunu buraya çektik. Normalde şuradaydı. Biz bunu buraya çektik. Orada çünkü karınca falan çok gelmişti. Onun için. İşte ekmek var. Yerseniz. Patlıcan var yerseniz. Soyalım mı patlıcanları?
Çay demlensin.
Çayı şeyin üstüne koy o zaman tekrar.
Halledeceğim ben şimdi.
Sıkıntı olmasın. Hafiften de bir güneş çıktı gibi ya.
Aynı akşam güneşi vuruyor.
Aynen.
Yavaştan toparlanın gidin diyor bize ya.
Yani. Bir karnımızı doyurabilsek yavaştan toparlanıp gideceğiz de.
Giderken bakalım. Duruma göre bir yere daha uğrayabiliriz.
Hiç gerek yok, boş ver.
Arabayla ya, yürüme değil.
O zaman sıkıntı yok. Bir karnım doysun bakalım.
Aynen karnın doyun canlanırsın.
Aynen. Öyle işte arkadaşlar.
Ateşi dağıtıyorum abi. Közleri yeter bize ya.
Tamam. Of of. Hadi bir müsaade edin, biz şunları bir tekrardan bakalım. Soyulacak varsa soyalım. En son tekrardan görüşeceğiz.
Şöyle toplayayım. İçeriye doğru.
Topla da işimiz bitince su dökmesi kolay olsun üstüne.
Yok, hepsini zaten toplarız o zaman.
Aynen, sıkıntı yok.
Da biberleri ortaya alacağım ya.
Biberleri al ortaya. Oldu zaten işte, daha gerek yok.
Şunlar ikisi olmuş ha.
Ağaç patlıcanını unutma bak. <laughs> Ağaç gibi gözüküyor orada.
Şunu diyorsun değil mi?
Aynen, aynen.
Aynı, onu unutmuyor. Orasını diğer kadar görmüyordum.
İki tane var orada. Olmuş mu?
Olmuş ya.
Bunu şimdi tuzlu tuzlu güzel yemek düşüyor değil mi?
Aynen.
Ekmekle beraber güzel bir şekilde yemek düşüyor.
Soyabilirsek eğer.
Soyacağız, soyacağız.
Yerimizi yakmadan.
Ben sana yardım edeyim mi?
Vallahi olabilir. Ben şimdi biberlere bakacağım zaten yanmasın diye.
Tamam. Şöyle bir kamu spotu yaparak şey yapayım. Bak ne diyor? Yaz rehavete neden olmamalı diyor. Fahrettin Koca beyefendi. Sağlık Bakanımız. Evet. Hadi görüşürüz tekrar. Aynen.
Yoksa
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gazetenin üstüne yapıyoruz bunu. Her şey doğal kardeşim, değil mi? Her şey doğallıktan ya.
yani evden çok bir şey almadık.
Yani. Aslında amacımız gezmekti değil mi?
Hayır, gezmek. Gezerken de aç kalmamak işte.
Yani.
Maksat o.
Maksat o. Bu şekilde burada işte tuzdur falan filan bir şeyler var.
Pikniğe falan gelmedik yani.
Yani. Bu neymiş? Bu tuz bak şimdi. Bunu güzelce bir tuzlayacağız. Sonra yiyeceğiz işte. Biberlerin olmadı mı ya?
Olmamış ya.
Hani çabuk oluyordu? <laughs>
Olur ya, acelesi yok.
Bugün suyu bulamasaydık var ya, seninle iyi alay edecektim ben ha. Yemin ediyorum var ya.
Suyu bulurum. Onu bulamasam başkasını bulurdum.
Ama sonuçta bulurdum diyor değil mi?
Aynen. Dur dur dur, atma.
Bunu atayım mı? Niye?
İçini almaya çalışacağım ya. Bayağı şey gitti oraya. Zaten küçücük bir şey bu. Kes şunu, ucunu atayım ben.
Al. Al sen onu.
Ver bakayım.
Doğada yaşamak zor ama.
Doğada yaşamak zor ama zevklidir yani.
Zevkli ama işte biraz uğraştırıyor.
Doğaya karşı çıkmazsan kolaydır.
Yok, biz doğaya karşı çıkmayız.
Uyum sağlayacaksın.
Yani. Bükemediğin eli öpeceksin gibi mi?
Aynen.
Gerçi bükmeye de çalışmıyoruz. Değil mi? Biber burada.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Biber yiyeceğin zaman alırsın. Bence bunları soğutmayalım, ben sana diyeyim.
Aynen başlayacağım zaten ki ben.
Çay ne oldu?
Ha, çay olmuştu.
Şimdi ben arkadaşlar şunları hazırlayayım. Tekrardan en son bittiğinde size göstereceğim. Hal bu şekilde. Yine ufak tefek biber soyuyor eniştem. Ben biber yemiyorum. Kendisi için bunları yapıyor. Ama sonra işte çay koyacağız. Nasıl oldu sence?
Bence güzel. İstediğimiz gibi değil mi?
Yani.
Sence nasıl?
Güzel.
Tamam, sıkıntı yok.
Aç karnımızı doyurak da gerisi önemli değil şu anda.
Ya zevk meselesi bunlar.
Yani.
Mesela sen biber yemem, ben severim biber. Patlıcan kadar severim. Kimi de bunları hiç yemez, direkt tuzu çevirir.
Enişte soğumuş hadi. Vallahi soğumuş. Gel çayımızı koyak içek gel. Sen beni dinle. <laughs>
Çay çok güzel olmadı ama neyse. Küçük şey yapmışım, aşağıdım ben. Kontrol edeceğim de unutmuşum.
O bardaklarla yapacaktın ya.
Aynen çıkar. Şöyle bayağı kirli. Az elime su döküp öyle geleceğim.
Tamam.
Çıkardıysan hemen koyayım çay.
Koy. Devrilmez herhalde ya.
Biraz demli olmuş.
Sıkıntı yok. Bunu bekle bekle koyma. Koyma, devrilecek bu. Ben bunu buradan bir alayım.
Tut onu. Onu al sen.
Sana yemin ediyorum var ya, şuna bak şuna, mis gibi mis.
Şekerin nerede? Şekerin al.
Şekerim burada.
Tamam başla.
Tamamdır. Evet arkadaşlar gördünüz. Bu işler böyle. Ufak ufak alıyorum ki. Aslında karton bardakta içseydik daha iyi olabilirdi.
Karton iyi olmuyor ya.
Ekmeklerimiz de hazır. Oh, şunu da şöyle ben böleyim. Evet, bize afiyet olsun. Size de iyi seyirler. Biz aç karnımızı doyuracağız. Ondan sonra bakacağız durumlara, değil mi enişte?
Aynen.
Hadi gel sen de yiyelim.
Geldi.
Evet, demliğimiz orada arkadaşlar. Şu şekilde ben size, ateşimiz söndü.
Ateşimiz söndü bayağı.
Böyle yiyeceğimizi yedik. Allah'a şükür karnımız doydu. Şükürler olsun. Ben doydum, eniştem biraz daha yiyecek.
O hemen doymuyor.
<laughs> Yok ya, ben evde de böyle az bir şey yiyince karnım doyuyor.
İyi.
Çayım bak burada, gördün mü? Çayım benim burada. Burada ise eniştemin termosu var. Termosu <laughs> diyemedim. Ne?
Termos.
Aynen termos U var.
Termos mu?
Bu da işte aşağıda doldurduğumuz suyu hala soğuk tutuyor. Gerçekten yararlı bir şey.
Sıcağı sıcak, soğuğu soğuk tutuyor.
Yani sıcağı denemiştim de soğuğu ilk defa denedim.
Şu manzarada işte güzel oldu ya. Mutlu son. Mutlu son bu oldu işte. Çayımızı da içiyoruz. Vallahi güzel ha. Bak çayı ben bir yudumlayayım tekrardan. Bu arada üçüncü bardağım benim. Çay o kadar güzel olmuş ki üçüncü bardağı da gömdüm. Şeker de bitti. <laughs> Evet, çayımızın kalanını eniştem termosa transfer ediyor oraya. Durduğumuz yerde belki bir tane daha içeriz diye koyuyor eniştem. Bunu almakla güzel yapmışsın ya. Güzel düşünmüşsün. Bu çok yararlı bir şey. Bu işte şeyi söndürüyoruz yavaş yavaş ateşi, onu da söyleyeyim. Arkadaşlar çöplerimizi de şu poşetin içine koyduk.
Bu çay yeter bize.
Tekrardan çöp varsa etrafta bu poşetin içine koyup bagaja koyacağız onu. Demliğimiz bu şekilde. Senin eline bir su tutayım gel. Bunu şu anda kapatıyoruz güzelce. Siz biraz önce ne olduğunu <laughs> görmediniz. Tahmin eden varsa yazsın yoruma. <laughs> Sen gel şimdi senin elini.
Koy bakalım, şunu da yıkayak bir. Yavaş yavaş koy, tamam.
Tamam. Şimdi bu ateşi söndürmek adına eniştem ellerini yıkayacak.
Hem elimizi yıkıyoruz hem ateşi sönecek.
Aynen. Mantıklı işler yapıyoruz bugün.
Koy. Koy elime. Bir şey kalmaz zaten ya. Şu an sıcaklık yok.
Ben şişeyle dökeyim istersen ya.
Yok yok. Ben halledeyim. Tamam, ver bana.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Böyle güzel bir seri yapmaya çalıştım. Doğadaki yaptıklarımız, yaşadıklarımızı sizinle beraber paylaştım. Şimdi o ateşi söndürdük. Üstüne su falan döktük. Şu an hiçbir türlü ateş yok. Ve çöplerimizi de poşete koyduk, bagaja koyduk. Onu da şehirde falan bir yerlerde çöpe atacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel, eğlenceli oldu. Bu arada bacağım ısırgan dedi ve bacağım şu anda yanıyor. Evet, yanıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı, yorumlarda görüş, öneri ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok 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 çok, çok iyi bakın. Hava da soğumaya başladı. Hadi bay bay. Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum ama bizim manzaralar bitmiyor. Ya şuna bakar mısınız? Şu manzaraya karşı oturmak nasıl bir duygu? Süper bir duygu. Ya videoyu bitirelim lan, rüzgar. <laughs> Rüzgar götürüyor, eniştem gelsin diye. Ya süper ya, yemin ediyorum. Bardağın kırık çıktı da bardaklar. Eniştem bardak almaya gitti. Ya manzaralar süper değil mi ya? Gerçekten çok süper. Mükemmel, mükemmel. Mükemmel. Evet.